Bu süreçte işte tablo böyle, bir yandan da sürece çözüm bulmak için bilim adamları çalışmalarını sürdürüyor. Aşı çalışmaları var ki bu aşı çalışmalarında son durum ne? Buna dair de işte arkadaşlarımızın hazırladığı grafikler de var ama herkes bu aşıyı bekliyor. Aşı çalışmalarındaki aşamaları da bizler de merak ediyoruz. Bazı aşıların insanlar üzerinde denemesine de başlandığını belirtelim. Aşı çalışmaları hangi aşamada? İşte bunu konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden Doçent Doktor İsmail Mert Vural hocamız bizlerle birlikte. Hocam tabii bizler medya mensupları bu süreçte aşının ne olduğunu daha çok öğrendik ama hepimiz sanki bir çay demler gibi bir şeylerin yapıldığını düşünülüyor. Bu kadar kolay olduğunu düşünülüyor ama bu süreçler bu kadar kolay değil. Evet, bulunan aşılar var, bazı hastalıklar ama bulunamayanlar da var. Şimdi korona noktasında hangi aşamadayız?
Evet, öncelikle iyi akşamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Korona noktasında aşıda biraz ilerlemeler oldu. Beklenenden daha hızlı ilerlemeler oldu. Dediğiniz gibi bir çay demleme ya da başka bir şey gibi değil. Aşı bulmaları çok uzun süreç gerektiriyor aşı çalışmaları. Hem klinik öncesi çalışmaları, hem klinik sonrası çalışmaları, hem fonlanması açısından çok uzun süreç gerektiren çalışmalar. Fakat tüm dünyanın dikkatinin COVID-19 enfeksiyonunda olması, hem küresel bir salgının ortasında olmamız, hem de ülkelerin çok yoğun bu çalışmalara destek vermesi biraz süreçleri hızlandırdı. Bu noktada da siz de belirttiniz, bazı çalışmalar klinik aşamaya kadar geldi. İnsanlar üstünde yapılan çalışmalara kadar geldi. Şu anda ben yayına çıkmadan önce kontrol ettim tekrar. 100'ün üstünde aşı çalışmaları devam etmekte. Bunun da yaklaşık 11 tanesi artık insan çalışmalarına geçmiş durumda. Bu diğer aşılara göre baktığımızda çok hızlı bir süreç geçtiğini görüyoruz.
Hocam bize aşı nedir? Bunu biraz anlatır mısınız? Yani aşı bu virüsün bir genini mi buluyorsunuz? Bu anlamda aşı nedir ve nasıl yapılıyor? Biraz aktarabilir misiniz?
Tabii aşı etkenle karşılaşmadan önce, hastalık etkenini almadan önce aşı uyguladığımız insanları bu etkene karşı savunmalı hale getiriyoruz. Vücudun immün sisteminin bu enfeksiyonunu tanımasını ve vücuda girer girmez de bu enfeksiyona müdahale ederek gelişmesini engelleyerek hastalığın olmamasını sağlıyoruz. Aşıları nasıl yapabiliriz? Bir virüslerin, bakterilerin immünitesini düşürerek canlı aşıları kişilere verebiliriz. Ama daha böyle immünitesi düşük, hastalık yapma potansiyeli düşük olan Mikropları, mikroorganizmaları insanlara vererek bu mikroorganizmanın orijinaline bağışık hale getirebiliriz. Onun haricinde mikroorganizmaların bazı proteinlerini, bazı antijen dediğimiz moleküllerini kişilere vererek aşılama yöntemiyle, aşı yöntemiyle bu antikorlara karşı vücudu tanır hale getirebiliriz, bağışık hale getirebiliriz. Vücutta bu antikoru gördüğü zaman immün hücreler cevap vererek insanların hastalanmasını engelliyorlar.
Peki İsmail Hocam,
Öncelikle önceden vücudu, immün sistemi daha böyle basit bir yolla hastalanmadan immün sistemi bu enfeksiyonlarla, bu ajanlarla tanıştırıyoruz.
bir direnç oluşuyor anladığımız kadarıyla. Önceden bir adeta kalkan yapılıyor vücut için.
Oluşuyor ve dediğiniz gibi vücut bir kalkan oluşturuyor. Bu enfeksiyonda karşılaştığı zaman da siz fark etmeden, hastalanmadan veya çok hafif semptomlarla geçirmesini sağlayıp bağışıklık hücreleri müdahale ediyorlar.
Peki ülkemiz için yatırımların sürdüğünü bazı noktalarda biliyoruz ama Türkiye'deki aşı çalışmaları ne aşamada? Gelecek yıllarda sadece korona için değil ama diğer noktalarda aşı çalışmaları için altyapı ve üniversiteler arası uyum, işbirliği anlamında bir sistem var mı?
Çok önemli bir noktaya değindiniz. Hani biz şu anda aşı çalışmalarında bazı ülkeler klinik çalışmalara geçti ama bizde yapılan çalışmalar bildiğim kadarıyla hani aşı bulunan bazı aşılar var, aşı adayları var daha doğrusu ve hayvan çalışmaları başlamış durumda. Sağlık Bakanımız da açıklamıştı. Özellikle 6 projeye devlet sınırsız destek vermekte. Bizde daha çok hayvan çalışmalarına geçildi. Hani onların sonuçlarına göre de klinik çalışmalara geçecek. Ama burada dediğiniz gibi önemli bir nokta aşı üretir bir ülke haline gelmemiz çok önemli. O noktada altyapımızın oluşması ve altyapı oluştuktan sonra hem laboratuvar altyapısı hem de laboratuvarda bulunduktan sonra çalışmalar yapıldıktan sonra seri üretime geçebilmemiz çok önemli. Seri üretime geçebilir hale gelmemiz çok önemli. Belki de bu çalışmaların en önemli noktası ilk aşıyı biz bulan olmasak bile bu Covid-19 aşısını aşı bulabilir, aşı üretebilir bir ülke haline gelmemiz olacaktır. Şu anda 6 merkezde çalışma yürüyor bildiğim kadarıyla. Hem üniversiteler arası destekler hem üniversitelere devletin desteği, belki de daha önemlisi üniversitelerle beraber özel sektörün Endüstrinin, ilaç endüstrisinin yatırımları ve üniversite ilaç endüstrisi ortak girişimleri bu noktada çok önemli olacaktır.
Evet.
Bu salgın geçecektir ama bu salgın geçtikten sonra tekrar yeni salgınların oluşması veya bu salgının tekrar alevlenmesi noktasında bir aşı altyapımızın oluşması biz ülkemiz için çok stratejik bir öneme sahip olacak.
Tam bu noktada sormak istiyorum. Daha önceki yıllarda H1N1 olarak bildiğimiz, işte domuz gribi olarak da ifade edilen gripte aşılar üretildi ama her yıl farklı türde yenileniyor bu aşılar. Şimdi Covid için de bir aşı bulunması durumunda yenilenmesi söz konusu olacak mı? Çünkü karşımızdaki virüs de yeni bir aşıya karşı direnç geliştirir mi?
Direnç geliştirebilir tabii. Sonuçta karşımızdaki virüslerde dünya üzerine baktığımızda bizden, insandan daha eskiler. Milyonlarca yıldır dünya üzerinde varlıklarını sürdürebilmişler. Tamamen virüsün geçireceği mutasyona bağlı. Şu anda hani yayına bağlanmadan önce de yayınınızı takip ediyordum. Şeklini çok güzel gösteriyorsunuz. Orada bir spike protein denen bir proteini var COVID-19'un. Aşılar genelde o proteini tanıma üzerine, o antijeni tanıma üzerine yapılıyor çalışmalar. O aşı da başarılı olursa o antijene karşı oluşan antikorlarla oluşacaktır. Bundan dolayı o antijende oluşacak mutasyonlar aşıyı da etkileyecektir. Tabii buradan böyle bir şey de var. Eğer virüs o proteinine karşı bir mutasyon geliştirirse, o protein değişirse belki insanlara bağlanma yüzdesi de daha azalacaktır. Patojenitesi de azalacaktır. Hani o noktada da bakmak lazım ama virüsün hangi antijenini hedeflediysek o antijende oluşacak bir mutasyon aşının etkililiğini değiştirecektir, azaltacaktır.
Evet.
Ama
İsmail Hocam, evet.
başka noktalardaki mutasyonlar etkilemeyecektir aşıyı.
Son bir dakikamız içerisindeyiz. Bu çerçevede aşı bulunduğu zaman bu Covid illetinden kurtulduk diyebilecek miyiz?
Büyük bir şey sağlayacağız, hani hastalanmamız engellenecek ama dediğiniz gibi mutasyon geliştirdiğinde belki de farklı aşıları bulmamız gerekecek ama o aşıya karşı, o mutasyona karşı da yeni aşılar bulabiliriz. Daha hızlı bulacağızdır. Çünkü şimdi yaptığımız tecrübeler o noktada aşının şeklini değiştirmemizde de, aşıdaki hedeflediğimiz antijeni değiştirmemizde de faydalı olacaktır. Dediğiniz gibi her sene grip aşıları yenilenir. Bir önceki senedeki virüslere göre, mutasyona uğramış virüslere göre grip aşıları yenilenir. Belki Covid aşılarında her sene ya da yeni mutasyonlar çıktığında yenilememiz gerekecektir ama bu çok daha hızlı bir süreçte olacaktır.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden Doçent Doktor İsmail Mert Vural yayınımıza katıldınız. Bizi de bilgilendirdiniz. Umuyoruz aşı haberini paylaşırız ve umuyoruz gelecek yıllarda da Türkiye'den dünyada birçok o sağlık sorunlarına yönelik aşılar üretildiği haberini paylaşırız. Tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, böylece yaklaşık 2 saat boyunca süren özel yayınımızın sonuna gelmiş olduk. Şimdi Türkiye'de 31 şehrimizde sokağa çıkma kısıtlaması için son 1 saat ve bu süreçte bu 3 günlük sokağa çıkma kısıtlamasına muhakkak uymamız gerekiyor. Sorunun ne kadar ciddi olduğunu tüm boyutlarıyla ele aldık. Ekonomi boyutu, aşı sorunu, dünyadaki salgın boyutu, Amerika'da yaşananlar, Avrupa'dakiler. Umuyoruz yarın saatler 21'i gösterdiğinde çok daha güzel haberleri sizlere veririz. Bizden sonra arkadaşımız Esra Kaya günün gelişmeleriyle karşınızda olacak. Mutlu akşamlar efendim.